Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizinle biraz stresimizi atacağız. Şimdi hem de bu stres yerinin kullanışını, doğru kullanışını göstereceğiz şimdi size. Bazıları böyle böyle kullanıyor. Bazıları şöyle şöyle kullanıyor. Aslında böyle değil. Şöyle iki elle gösteremiyorum ama böyle böyle aktaracağız. Biraz stresimizi atalım böyle. Bence çok güzel. Yani bak, burada turuncu, burada sarı, burada da yeşil var. Aslında arkadaşlar bunun rengarenklisi de vardı. Ama kesin annem almazdı onu. Bunu anneannem bana bir tane vermediğim hediye yerine 200 tane aldığı şeylerden biri. Yani 200 tane derken bayağı bir almıştı. Stresiniz gittiyse ve rahatladıysanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle kaygılı anlarınızda bunu devre sokup yardım isteyebilirsiniz yani derken. Güzel bir şey olur. Böyle. Şimdi bu tarafından. Rengarenk çok güzel değil mi arkadaşlar? Ben ilk gördüğümde çok sevmiştim ha. Çok sevmiştim. Yine çok güzel bir şey. Bence de çok güzel bir şey. Yani aslında bunlar çok pahalı. Hayat pahalandı oğlum. Bunların küpü var bende. Ama şöyle bilmezse hep stres şeyleri var. Önceden büyüğü vardı da onu annem silmişti. Artık izin vermeyeceğim. Artık izin vermeyeceğim. Tabii o videoda biraz kötü konuşmuştum. Yani sizle böyle takılmak da beni rahatlatıyor bu arada.